Merhaba sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar, on beş yirmi bir Nisan haftasına hoş geldiniz. Sevgili oğlaklar, dolunay haftasında olduğumuz için hafta başından itibaren ayın ışığı yavaş yavaş büyüyecek ve on dokuz Nisan Cuma günü de Terazi burcunda dolunay meydana gelecek. Aslında tüm haftayı bu dolunay etkileyebilir. Pazartesi öğle saatlerinden itibaren ayın Başak burcuna geçişiyle beraber siz de biraz daha böyle genel olarak üzerinde çalıştığınız işleriniz, güçleriniz, öğrenciyseniz eğitiminizle ilgili konular, e, özel veya e, mesleki alanlarda bazı hukuksal konular, yazışmalar, görüşmeler, her türlü iletişimle ilgili konularda hareketli günler geçirebilirsiniz. Özellikle pazartesi öğle saatleri, salı günü, çarşamba öğle saatlerine kadar olan dönem verimli günler sizin için. Çarşamba öğle saatlerinden itibaren ise Ay Terazi burcuna geçecek. Artık hissedeceğiz. Yani dolunayı hissedeceğiz. Dolunay Cuma günü olacak. on dokuz Nisan'da Terazi burcunun yirmi dokuz derecesinde. Geçtiğimiz ay yine Terazi burcunda bir dolunay yaşamıştık. Aslında iki dolunay birden yaşıyoruz şimdi Terazi'de ve sizin onuncu evinizde meydana geliyor bu dolunaylar. Dolunaylar farkındalık dönemleridir, tamamlanma dönemleridir, bir şeylerin aydınlandığı dönemlerdir. Bu dolunay biraz daha stresli bir etki barındırıyor. Neden? Çünkü hem burcun son derecesinde yirmi dokuz derecede olduğu için biraz aşırılıklara meyilli. Bir de Uranüs'ün önemli bir açısı olacak. Bu sürprizler getirebilir. Beklenmedik koşullar oluşturabilir. E, kontrol edemediğimiz durumlarla bizi karşılaştırabilir. Kariyer konularında bu tarz sürprizler olabilir. Üstleriniz, çalıştığınız ortamlarda böyle beklenmedik değişimlerle karşılaşabilirsiniz. Stresler olabilir üzerinizde, dikkat edin. Her türlü üstlerle ilişkileri, aile büyükleri, aile dinamikleri, ebeveynlerle ilgili konulara daha sakin, sağduyulu yaklaşmakta fayda var. E, yer değişimlerine de yol açabilir bu dolunay etkisi. Taşınma, yer değişimi, mesleki alanda olabilecek değişimler gibi konularda yine aktif olabilir. Etkileri özellikle üç gün önce, üç gün sonra çok güçlü bir şekilde hissedebiliriz. Tabii ki toplumsal alanlarda da önemli etkileri olabilir. Merkür Koç burcuna geçiyor bu hafta ayın on yedisinde ve altı Mayıs'a kadar Merkür Koç burcunda olacak. yirmi Nisan'da ise Venüs Koç burcuna geçiyor. Bu iki kişisel gezegenin Koç burcundaki hareketi ay ortalarına kadar, Mayıs ayının ortalarına kadar olan süreçte sizin dördüncü ev alanınızdaki enerjileri biraz güçlendiriyor. Merkür güçlüdür Koç'ta, hızlıdır. Venüs aslında çok rahat değildir Koç burcunda. Biraz daha kişisel ve daha bireysel hareket etmek isteyebilir. Aile içi ilişkiler, ailedeki genç üyeler, Ebeveynler, evde yapılacak bazı projeler, evin dekore edilmesi, düzenlenmesi, tadilat, boyanma gibi konular olabilir. Tam bahara yakın bir mevsimdeyiz. Bahar aylarındayız ve yaza hazırlık gibi hani ev içerisinde olabilecek böyle hazırlıklar olabilir. Veya bazı toplantılar olabilir. Venüs orada bir sosyalleşme imkanı da veriyor aile üyeleriyle beraber. Bunlar Mayıs ortalarına kadar gündeminizi teşkil edebilecek genel konular arasında yer alabilir sevgili oğlaklar. Terazi burcu dolunayının genel etkilerini anlattığım videoyu Astrofoni Demet Baltacı YouTube kanalımdan da takip edebilirsiniz. Mutlu ve başarılı bir hafta dilerim. Hoşça kalın.